Deniz Zeyrek, Demokrasiye Giriş yüz bir. Hafta sonu iki önemli büyük kongre vardı. Biri Türkiye'nin köklü spor kulüplerinden Fenerbahçe'nin kongresiydi. Diğeri Türkiye'nin köklü siyasi partisi C H P'nindi. Fenerbahçe'nin de C H P'nin de ortak özelliği bu cumhuriyetin kuruluşuna tuğla koymuş olmalarıydı. Ben bugün iki kongrenin hepimize verdiği en önemli derse dikkatinizi çekmek istiyorum. O da demokrasiye giriş dersi. Fenerbahçe on binlerce kongre üyesi, milyonlarca taraftarı olan bir takım. Futbol endüstri haline geldiği için büyük paralar dönüyor ve Fenerbahçe'de aynı zamanda iktisadi bir yapıya sahip. Gazeteci büyüğümüz Yalçın Doğan'ın tarifiyle Fenerbahçe Cumhuriyeti. O nedenle kulübün yönetimi son derece önemli. Haliyle yönetimin belirlenme süreci de bir o kadar önemli. Geçen hafta sonu Fenerbahçe camiası büyük bir olgunlukla sandığa gitti ve Ali Koç'la Saadettin Saran arasında bayrak değişimi oldu. Koç gitti, Saran geldi. Konuştuğum ve önceki iki seçimde Ali Koç'a oy veren birçok Fenerbahçeli arkadaşım bu defa Saran'a oy vermişti. Çoğu gerekçelerini sorduğumda iki gerekçe sundu. Bir, takım yedi yıldır hiç şampiyon olamadı, yönetim başarısız oldu. İki, Ali Koç, M H P'ye duyduğu sempatiyi çok öne çıkardı ve ülkü ocaklarının Ali Koç'a destek açıklaması sürece siyasetin karışmasına neden oldu. C H P'de de bine yakın delege pazar günü sandığa gitti ve hem Özgür Özel'i yeniden genel başkan seçti hem de Özel'in oluşturduğu blok listeyi onaylayarak parti meclisine tek kişilik değişiklikle aynen devam dedi. Bu arada yaklaşık iki yüz doksan iki delege kurultaya gelmeyerek ya da boş oy kullanarak Özel'e ve ekibine destek vermediğini belli etti. Biraz önce paylaştığım bilgiler ışığında C H P kurultayını da iki maddeyle özetleyebiliriz. bir. iki milyona yakın üyesiyle, binlerce ilçe il delegesiyle, kongre delegeleriyle, milletvekilleriyle, belediye başkanlarıyla C H P ailesi partiye yönelik her türlü baskıya rağmen on dokuz Mart'tan bu yana büyük bir liderlik gösteren Özgür Özel'in yanında durdu, güven oyu verdi. iki. Özgür Özel'in parti içi birliği tam olarak sağlayamadığı anlaşıldı. Beş delegeden biri iktidarın devlet ve yargı eliyle C H P'ye yaptığı bütün baskılara rağmen Özel'in yanında durmayacak kadar gönül kırıklığı içinde. Demokrasi işte böyle bir şey. Eminim Ali Koç yenilgiden sonra sıcağı sıcağına yaptığı hataların muhasebesini yapıyordur. Ne oldu da Aziz Yıldırım gibi bir efsaneyle yarışarak kazandığı Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanlığı seçimini bu defa kaybetti? Bu soruya yanıt arıyordur. Eminim C H P kurultayının yapılmaması için uğraşan, C H P'ye seçimle değil mahkeme kararıyla genel başkan, il başkanı ya da yönetici olmak isteyenler de C H P kurultayı sonrasında ben niye gaza geldim, niye birkaç haftalık bir şöhret için neden bu duruma düştüm diye düşünüyordur.
Bu arada belki Özgür Özel de bunca direnişe, bunca zorluğa rağmen kendisine destek vermeyecek kadar gönlü kırık olan partililerin gönlünü kazanmak için yollar aramaya başlamıştır. C H P'nin ve Fenerbahçe'nin büyük kongresi herkesi için demokrasiye giriş dersi kadar kıymetli. Bakmayın siz AK Parti'nin demokrasi ve demokratlık söylemlerine. Hepsi hikaye. Ne milletin iradesini önemsiyorlar artık ne demokrasiyi. Zaten baksanıza yine Ankara'dan düğmeye bastılar ve onlarca AK Parti il ilçe yöneticisi Ankara'dan gelen talimatlarla istifa etmek zorunda kaldı. Parti içinde demokrasinin D'si olmayan böyle bir partinin ülkeye demokrasi getirmesi zaten hayal değil midir? C H P ve Fenerbahçe'nin hafta sonu verdiği demokrasiye giriş dersine en çok AK Parti kurmayları ihtiyaç duyuyor.